Allah, inananlara da Firavun'un karısını misal gösterdi. O, Rabbim, bana katında, cennette bir ev yap, beni Firavundan ve onun kötü işinden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar, demişti. Tahrim Suresi on birinci Ayet. H Z. Asiye valide o zalim ve hain Firavun'un karısı olduğu halde, Allah'a iman etmiş bir kadındır. Allah'a imanı ve H Z. Musa'yı himayesi sebebiyle Allah, C C, ona yüksek dereceler vermiş, şehadet nasip etmiş, aynı zamanda Peygamber Efendimizin, sav, övgüsüne mahzar etmiştir. Cennet kadınlarının en üstünleri Hatice binti Huveylid, Fatıma binti Muhammed, Meryem binti İmran, Firavun'un zevcesi Asiye binti Muzahim'dir. Ahmed B. Hanbel, Müsned, C, bir, S otuz altı, Hakim, Müstedrek, C iki, S, beş yüz doksan dört. Samimi ve imanında sebatlı bir kadın idi. İbadet vakti geldiği zaman bir bahane bulur, odasına çekilir ve orada Allah'a ibadetini gizlice yapardı. Mevki sahibi bir kadın olduğu halde ibadetini gizli yapması, Firavundan çekindiği içindi. H Z. Asiye'nin iman ve ibadetini gizlemesi uzun süre devam etti.